Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugünkü videomuzun konusunu fazla uzatmaya gerek yok. Ha bir de buradan bugünkü videomuzun konusu güzel insan hakkında. Buradan güzel insanlara selam olsun ama kanalım hakkında pek çok kötü yorumlarda bazen karşılaştım. Ama ne olur şu yorumlarda yok sen milliyetçisin, yok özür dilerim. Yok sen milliyetçisin, yok berbatsın, yok çalıcısın, yok ne bileyim. Ondan sonra yok milliyetçi, yok yok çalıcı, yok ne bileyim. Böyle şeyler istemiyorum yani lütfen. Ha bir de bundan sonra eğer ki kanalda prim yapanlara da rın sonu hiç iyi olmuyor yani. Ne diyeyim. Engelleniyorsunuz. Prim yapanlar. Ha bir de burada kanalda asla prim yapılmasına izin vermiyorum. Yok. Profilimde böyle el altta yüz olsun veya el alttan da yüz var. yüz iki yüz yapalım aga. Gibi primler dolaşıyor artık burada. Ve sizden istemiş ki prim yapmanız. Ne bileyim bu sessiz oyuncu, Voltra Brawl Stars, ne bileyim Ottoman Killer gibi primcileri hiç sevmem ben. Haberiniz olsun. Ha bir de buradan güzel insanlar olarak Ceylan Aydoğdu'ya, Mehmet pardon Mehmet Yılmaz'a, Sonic the Hedgehog'a, sonra benim oyuncak dünyama, İsmail Günay'a, Taber Karapınar'a ve Slayer'a selamlar olsun. Daha ne bileyim. Ha bir de Ecrin Turan. Evet o da var. Onunla sohbet ettiğimiz bile oldu. Ve söylediğim siz hepiniz. Buradan kısaca hepinizden güzel insan, sizin gibi güzel insanlara bu video selam olsun. Ve bugünkü videoyu kısa kestim, üzgünüm ama gelecek seferki videonun süresini sekiz dakikayla dokuza arttıracağım. Ve hadi görüşmek üzere. Bu video burada bitmiştir. Like atmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Ben Deniz Kemal.